Pazartesiden itibaren derslere girmeye başlayabilirsiniz dedi.
Sen de kabul ettin.
Ettim. Ettim de benim kafama bir şey takıldı Metin. Bunun seninle bir ilgisi olabilir mi?
Benimle mi?
Hı hı. Mesela adamın başına silah falan dayamış olabilir misin?
Ya yok Gönül, sen de ne alakası var? Yani beni iyice şey yaptın ha.
Metin.
Sadece belki benim eşim işinden olmuş olabilir ama siz de çok değerli bir öğretmeninizi kaybettiniz dedim. Vallahi başka da bir şey demedim.
Gel.
İyi demişim değil mi?
Metin.
Heh. Çok sevindim ya.
Ha, kahve mi yaptın? Aferin kızıma.
Afiyet olsun babacığım.
Annen yatmaya gitti, sen iç onu. Deva uyudu mu?
Ha, uyudu Bilal yanında şimdi. Baba,
Ha kızım.
geçen gün Murat aradı beni.
Ne demek Murat aradı? Sen hala görüşüyor musun onunla?
Yok baba, yani Deva ile ilgili.
Deva ile falan ilgisi yok artık onun. Deva'nın babası burada. Deva Bilal'i babası bilecek, başka bir şey bilmeyecek o kadar. Bir de ararsa beni aramasını söyleyeceksin. Ben konuşmuyorum artık diyeceksin. Bak Canan, yoksa çok kötü kalbini kırarım, haberin olsun. Anlaşıldı mı?
Tamam baba.
Neden?
Aslı lütfen.
Bana bunu borçlusun. En azından bunu. Ya ayrılalım dedin, tamam dedim. Ama şimdi bunun sebebini söylemek zorundasın. Neden? Ya Deniz yalvarırım bir şey söyle ne olur.
Aslı lütfen.
Susmayacağım. Sebebini söyle. Neden?
Ne olur bana bir şey sorma.
Deniz böyle bitemez ya. Ne olur bak böyle bitemez. Konuş benimle ne olur.
Söylesene ne yaptı Deniz?
Vallahi bana sorma kızım, ben bilmiyorum.
Sevgili arkadaşın bir halt etti. Sen de arkadaşı olarak onu koruyorsun değil mi? Susarak.
Üf, aman çok biliyorsun sen Su ya.
Ya hepiniz aynısınız işte ya. Deniz'i de kendine benzettin ya, bravo yani.
Kızım sana ne içirdiler ya?
Sana ne be? İçerim de gezerim de. Ne soruyorsun sanki umrundaymış gibi?
Kel bir yüzünü yıkayalım gel.
Ya bırak beni. Dokunma bana. Nasıl aldattın beni ha? Güvenmiştim sana. Sevmiştim seni.
Aha. Buyurun buradan yakın.
Ya ben özür dilerim. Eğer benim suçumsa yani benim yüzümdense.
Sen bir şey yapmadın.
Ya neden öyleyse? Neden? Deniz. Ya ne olur beni bırakma. Lütfen.
Bak. Sana bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Ama başka çarem yok. Önce şunu bilmeni istiyorum. Ben seni sevdim. Hala seviyorum. Hayatımın sonuna kadar da seveceğim. Ben bir hata yaptım. Ben... Affet beni aşkım. Seni seviyorum. Seni hep seveceğim.
Günaydın.
Günaydın.
Ben dün çok kötüydüm. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Dün yaşananları unutsak olur mu?
Aslı yapamam.
Deniz yalvarırım.
Bak ne olur benden böyle bir şey isteme. Ben bir hata yaptım. Senin bir suçun yok. Büyük bir hata.
Ne demek bu? Deniz cevap ver bana.
Mine.
Hayır. Bu değil.
Aslı.
Aslı, Aslı bekle. Aslı! Aslı dur bekle beni. Aslı! Aslı ne oldu cevap ver.
Ya haklıymışsın. Aldatmış beni.
Ne? Kimmiş?
Ya Mine.
Söyledin değil mi?
Sen var ya, sen hayatımda gördüğüm yazıklar olsun sana ya. Yazıklar olsun.
Ya hadi be kızım aç şunu artık ya. Uf, babamlar uyanmadan gelmezsen bittin sen. Ha, bu defa seni ben bile kurtaramam yani. Neredesin sen? Aklım çıktı. Neredesin sen?
Ya çekil önümden.
Aslı? Kalk şuradan.
Ne oluyor ya?
Senden hiç beklemezdim. Demeyeceğim. Çünkü seni çok iyi tanıyorum. Belliydi zaten senin böyle bir şey yapacağın.
Aslı bir dinler misin beni?
Kapa çeneni. Ya nasıl bu kadar salak olabildim ben ya nasıl? Ya gözüm içine baka baka yalan söyledin ya. Baştan beri belliydi zaten. Sen baştan beri bunu planlıyordun değil mi?
Aslı bak birdenbire oldu.
Ya ben de saf saf babanla ilgilidir diye düşünüyorum. Sana yardım etmek istiyorum. Sen benimle konuşmayınca üzülüyorum. Ya ben nasıl bir gerizekalıyım ya?
Aslı anlamıyorsun galiba, birdenbire oldu diyorum. Ben bilerek bir şey yapmadım.
Mine, bir kere de yaptığın şeyin arkasında dur be. Seviyordum yaptım de. Ama diyemezsin. Çünkü Deniz sevmiyorsun sen. Sırf bizi ayırmak için yaptın bunu değil mi? Mutlu musun şimdi?
Sen doğru olanı yaptın birader.